Herkese selam dostlarım, Para X kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteden bahsedeceğim. Daha doğrusu bunun uygulaması da var. Uygulamasını anlatacağım. Sizler sitesini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ama onun öncesinde nasıl ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz ve bu paranızı Papara veya banka hesabınıza 20 TL bakiye uğraştığınız zaman çekebilirsiniz. Her şeyi detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu tür videonun devamı gelmesini istiyorsanız bizlere destek olmayı unutmayın. Like atıp kanalımıza abone olup küçük de bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi gelin isterseniz videomuza geçelim. Ben zaten dediğim gibi sizlere açıklama kısmında link verdim. O link üzerinden siteye ulaşabilirsiniz veya uygulamasını da indirebilirsiniz Play Store üzerinden. App Store'da yok galiba, tam bilmiyorum ama bakabilirsiniz yine de. Şimdi arkadaşlar sitemizin ismi Liraka yazdığınız zaman zaten çıkmakta. Uygulamasına giriş yaptım ben bu arada arkadaşlar. Görev yapma uygulaması arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani görev yapıyorsunuz, gidiyorsunuz örneğin bir oyun indiriyorsunuz, 5 TL kazanıyorsunuz. Bu şekilde çalışmakta mantık. Şimdi arkadaşlar bizlerden isim soyisim, ondan sonra arkadaşlar kullanıcı adı belirlememizi istiyor. E-posta adresi, şifre, telefon numarası, zaten burayı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de cinsiyetinizi, nerede yaşadığınızı ve referans kodunuzu belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben zaten açıklama kısmındaki link verdiğim için referans kodu bölümünde benim referans kodum olacaktır arkadaşlar. O kod ile giriş yaparsanız da beni mutlu edersiniz açıkçası. Şimdi giriş yap bölümüne bastım. Kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabımızın içerisine girişimizi yaptık. Şu anda 6 TL 8 kuruşluk bir bakiyemiz var. Ben de iki tane görev yapmıştım açıkçası. Nasıl çalışıyor diye bakmak açısından arkadaşlar. Her neyse, buraya geldiğimiz zaman burada birçok görevin olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Bu görevleri yaptığınız zaman zaten aşağıda ne kadar verdiği yazmakta arkadaşlar. İşte Google haritalarından 5 yıldız ver diyor. Ne kadar bir TL kazanmaktaymışız arkadaşlar. İçerisine girdiğimiz zaman 488 kişi bu görevi yapmış arkadaşlar ve 550 kişilik sınır varmış. Yani bu kişi ortalama ne kadar var? Yani ortalama bir 62 kişi ne var arkadaşlar? Yani 62 kişi daha yapabilirmiş bu görevi. Yapmamız gerekenler çok basit arkadaşlar. Zaten görev talimatlarını okuyarak da ilerleyebilirsiniz. Yorum yapmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Yalnızca 5 yıldız ve paylaşın diyor. 5 yıldız verdiğinize dair bir ekran görüntüsü alın. Aldıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz, buradan ekran görüntüsünü yüklüyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar, bu kadar. Ve kazancınız da 1 TL'ymiş açıkçası arkadaşlar. Zaten bir dakikanızı bile almıyor. Bir dakikada 1 TL kazanmaktasınız arkadaşlar. Mesela burada uygulama indir Play Store üzerinden arkadaşlar ne kadar 2 TL vermekteymiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Linki tıklamamız lazım. Yani bakın şurada buton var arkadaşlar. Zaten görev detaylarını okursanız her şeyi detaylı bir şekilde anlarsınız arkadaşlar. Ben şimdilik buradan çıkıyorum çünkü çok fazla tanıtmamız gereken yer var arkadaşlar. Aşağıya indiğimiz zaman birçok görev olduğunu görmektesiniz. Bu görevleri sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya indikçe zaten bunların hepsi gözükmekte.
Şimdi arkadaşlar davet et bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlarınızı davet ederek de arkadaşlarınızdan %2'lik referans bonusu kazanabilirsiniz. Yani arkadaşınızı davet ettiniz ya, %2 referans bonusu kazanabilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar 10 kişi getirdiğiniz zaman 50 TL, 20 kişi getirdiğiniz zaman 100 TL, 250 TL kazanmak istiyorsanız da kaç 50 kişi getirmemiz gerekiyormuş. Yani bunları yaptığınız takdirde arkadaşlar toplamda yani 50 kişi mi getirdiniz? 250 TL direkt kazanmaktasınız arkadaşlar. Market bölümüne geldiğimiz zaman ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birçok ürünlerden faydalanabiliyorsunuz. Yani buradan birçok ürün satın alma işleminde bulunabilirsiniz. Para çekme bölümüne geldiğimiz zaman da arkadaşlar 20 TL bakiyeye ulaştığımız zaman çekim işleminde bulunabiliyoruz. Ödeme talepleri oluşturmak için yani ödeme talebi oluşturduktan 24 saat içerisinde gelmekteymiş. Yani 24 saatte de ödeme yapmakta arkadaşlar bizde. Buradan çıktım arkadaşlar. Çizgiye bastığımız zaman arkadaşlar buradan görev yayınlayabiliyorsunuz. Yani kendiniz de gelip burada görevine verebiliyorsunuz arkadaşlar platforma. Çekilişlere katılabilirsiniz. Hesabın bölümünden hesabınızı görebilirsiniz. Para çekme, market bölümü, duyurular, destek bölümü, referans bölümü, bunlara da bakabilirsiniz ayrıyetten. Yani mantık basit arkadaşlar. Kısaca bu uygulamada arkadaşlar görevler yaparak para kazanabiliyorsunuz ve bu paranızı dediğim gibi Papara veya banka hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya isterseniz buradan oyun kodları da satın alma işleminde bulunabilirsiniz. Burada market bölümünden istemiş olduğunuz herhangi bir ürünü satın alma işleminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Mantık basit, geliyorsunuz, görev yapıyorsunuz. Bu görevleri yaptığınız zaman yaptığınızda dair bir ekran görüntüsü almaktasınız, yüklemektesiniz ve adminler tarafından bu onaylanırsa arkadaşlar hesabımıza bu bakiye iletiyorlar arkadaşlar ve bu parayı istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiği kadar bu tür görev sistemlerini reklam izle kazan, oyun oyna kazan türündeki sistemleri elimden geldiği kadar sizlere anlatmaktayım arkadaşlar. Bu tür videonun devamı gelmesi için de bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerin destekleri sayesinde arkadaşlar senin desteğin sayesinde bu türde daha fazla video çekeceğim ben elimden geldiği kadar. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.